Evet kardeşlerim, hepiniz kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlerle birlikte başlıkta da görmüş olduğunuz gibi okuma maratonu yapacağız. Şöyle One Piece'in 41, 42, 43 ve son olarak 44. cildi çıktı biliyorsunuz yeni. Onları okuyacağız ve böylece Türkiye'de Türkçe çevrilen One Piece serisinin güncelini yakalamış olacağız. Biliyorsunuz ben çok seviyorum. En çok, en çok sevdiğim seri One Piece. Ondan sonra Tokyo Ghoul falan geliyor. Şimdi isterseniz başlayalım ve buraya bitirip artık 45. cilde merakla heyecanla bekleyelim diyorum. Ben şimdi başlayacağım. 40'ta bayağı bir olay olmuştu. Zaten 40, 38, 37, 39 falan bunlarda bayağı bir olay oldu. Çok fena olaylar döndü, işler döndü. Onları şimdi size anlatmayacağım yoksa spoiler yani yersiniz. Olayları da böyle üstünkörü size anlatacağım. Hani beğendiğim tarafları, beğenmediğim tarafları anlatacağım okurken. İsterseniz şimdi çok uzatmadan geçelim. Ben şimdi 41. cilt Savaş İlanı adlı cildi okuyacağım. Haydi geçelim. An itibariyle 41. cildi bitirmiş bulunmaktayım. Çok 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 duygusal bir cilt okudum bu bölümde. Efsaneydi yani. Şunun garantisini verebilirim ki bir şeyler okurken duygusallaşabiliyorsanız, üzülüyorsanız %100 bu cildi okurken ağlayacaksınız. Size bunun garantisini veriyorum. Yani ben normalde hani çok duygusallaşmam böyle kitap okurken falan bir şey okurken. Ama burada yani gözlerim biraz doldu gibi bile oldu yani o kadar şeydi. Efsane bir şeydi. Bu bölümde Nico Robin'in geçmişine gidiyoruz. Şu Nico Robin'in küçüklüğü, şurada Nico Robin'in annesi işte şuradaki. Burada Nico Robin'in gençliğine, küçüklüğüne gidiyoruz. Küçükken yaşadığı şeylere, uğradığı ihanetlere, ne diyeyim, nasıl diyeyim size, iyi, başına gelen kötü olaylara, ondan sonra kendi yaşıtları tarafından dışlanışını, yengesi tarafından kötü davranılmasını falan her şeyi görüyoruz burada. Ama bir yandan da ona güç veren dostların oluşunu görüyoruz.
Yani <clears throat> ciltte her şey vardı ya. Aksiyon tam gaz zaten devam ediyor şu an. Aksiyon efsaneydi. Çünkü şu an Luffy ve tayfası dünya hükümetine savaş açtı bu ciltte. Yani artık bu saatten sonra geri dönüş yok. Bu ciltler pat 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 gidecek diye düşünüyorum. Şimdi 44'ü okuduktan sonra ne yapacağım onu bilmiyorum yani. Şimdi 44'ü okuyacağız. Bekleyeceğiz 45'i 46'yı falan yani. Kim bilir oralarda neler olacak yani. İşte dediğim gibi Nico Robin'e benim bu cilde kadar biraz ön yargım vardı biliyorsunuz. Seri girişi biraz nasıl diyeyim size alacalı bulacalı oldu, böyle biraz tehlikeli girdi yani. Ama neden öyle olduğunu işte bu ciltte anlayacaksınız. Ve bunu okurken %100 eminim ki çoğunuz ağlayacak ve gözleri ağlamasa da gözleri dolacak ve duygusal yaşayacak. Çoğu insan One Piece serisini böyle nasıl söyleyeyim size yani biraz çocuk şeyi gibi sürekli böyle hani dandik dundik gibi görüyor. Çünkü niye ilk ciltlerde öyle ben de okurken diyordum ben lan bu ne lan bu niye bu kadar çok seviliyor falan diye düşünmüştüm ama okudukça neden bu kadar çok sevilen bir seri olduğunu siz de anlayacaksınız. Bence şans verin, öyle 2-3-4 cilt okuyup da bırakmayın. Biraz okuyun ki seri anlayabilin. Özellikle 41. ciltte işte dediğim gibi kesinlikle burada birçoğunuz ağlayacak diye düşünüyorum. Buraya kadar geldiğiniz zaman göreceksiniz zaten. Ah, efsaneydi ya. Şimdi 42'yi alacağım elime. Korsanlar CP9'a karşı şöyle. Şimdi CP9'a kapışacaklar burada. Bakalım neler olacak. Bu ciltte bu arada başka şeyler de gördük. Dünya hükümetinin karanlık bir yüzü var herhalde. O yüzden kitabeleri araştırılmasını istemiyorlar ve onları araştıranlara sürekli ceza ve ölümle tehdit ediyorlar. İşte Nico Robin'in de başına geldiği gibi. Büyük ihtimal dünya hükümeti zamanında başa çok tehlikeli şeyler yaparak geldi diye düşünüyorum. Her neyse çok uzattım. Şimdi şeye geçiyorum. 42'ye. Korsanlar CP9'a karşı dediğim gibi işte. Şimdi bunu okuyacağız bakalım. Burada neler olacak? Savaş başlıyor. Herkes kemerlerini bağlasın. Ve Luffy ve tayfasını izlesin diyorum. Oh, bir 10 dakika falan, bir 10-15 dakika mola verelim, sonra kaldığımız yerden devam edeceğim.
Ve 42. cildi de bitirmiş bulunmaktayım şu an. Bayağı bir geç oldu saat. Şu an saat kaç oldu? 6.30 oldu. Okurken yemek saati falan geldi. Yemek yemeye falan gittim. Yemek yedim. Ondan sonra 41'i okuduktan sonra dedim ya biraz bilgisayarda falan takıldım. O bilgisayar takılma olayını da biraz fazla kaçırdım. Akşam ettik yani saati. Anlayacağız ama bitirdik yani. İkinci cildi okudum şu an. Bu ciltte neler oldu? Bu arada bir şey söyleyeceğim gençler. Spoiler veriyorum. Ben bunu başlıkta da zaten belirtirim de. Spoiler veriyorum. Hani bu ciltleri okumadıysanız bence izlemeyin. Geçin yani bu videoyu izlemeyin. Ben şu an bunu mesela izleyenler tartışmak için çekiyorum. Hani izleyenler yazabilirler. Her neyse, ya da beğenenler izleyebilir bu tarz şeyleri. Bu ciltte ne oldu? Yine savaşımız kaldığı yerden devam ediyor. Robin'i kurtarmak için elinden geleni yapıyor bizim tayfamız yine. Luffy ve tayfası. Luffy biliyorsunuz dostlarını hiçbir zaman satmıyor ve onları hiçbir zaman geride bırakmıyor. Onun karakterinin ne kadar efsane olduğunu burada da yine anlıyorsunuz. Luffy, Luffy, Luffy. Adam gibi adam diyorum size, başka bir şey demiyorum. Ve her neyse konumuza geri dönelim. Enies Lobby adasını paramparça ediyorlar ve Buster Call çağrısı yapılıyor yanlışlıkla bir tane salan yüzünden. Şimdi isimlerini falan söylemeyeyim size. Üstünkörü anlatayım. Buster Call çağrısı yapılıyor işte. Bu çağrıda ne anlama geliyor? O çağrı yapıldığı zaman nerede yapıldıysa o adayı yerle bir ediyorlar. Donanma gelip işte her neyse. Bir sürü donanma gelip o çağrı yapılan yeri paramparça ediyorlar. Şu an işte Buster Call çağrısı yapıldı ve yarım saatleri var şu an. Oradan kaçabilmeleri için. Kaçamazlarsa eğer o ada yerle bir olacak yani. Yarım saat içinde. Ve Buster Call çağrısı yapıldığı zaman iyi kötü dinlenmiyor. Herkesi öldürüyorlar orada. Yani olay anlayacağınız bayağı bir büyüdü. Şu an tüm dünyaya yayıldı bu olay ve büyük bir yankı uyandıracak bence. Neden diyeceksiniz? Enies Lobby çünkü donanmanın çok güçlü olduğu bir yer böyle. Oraya nasıl söyleyeyim size, Korsan Birliği kolay kolay giremez yani. Öyle cesaret edemezler. Ama bunu işte Luffy ve tayfası yaptı. Beklenmeyen bir şey olduğu için büyük bir yankı yaratacak yani. Ki şimdiden yaratmaya başladı bile çünkü Buster Call çağrısı yapıldı. Bu olaydan sağ çıkarsa bizimkiler, ki çıkacak kesin yani. Çünkü çıkmazlar zaten hikaye biter. Çıkarlarsa bunların fiyatları artacaktır. Belli fiyatları biliyorsunuz, bunlar aranıyorlar ve hepsinin başında bir fiyat var. Şimdi fiyatlarını hatırlamıyorum ben. Ama fiyatlara bayağı bir uçacak bunların bence bu savaştan sağ çıktıkları zaman. Her neyse güzel gidiyor şu an. Bakalım neler olacak. Robin'i kurtarmak uğruna valla yapmadıkları şey kalmadı. Buradan sağ çıkacaklar diyorum. Ve tayfaya da burada bir yeni bir kişi daha eklendi. Frankie yavaş yavaş geliyor da tayfaya doğru. Ona da hoş geldin diyoruz buradan. Bu bölümde Chopper'ın yeni bir özelliğini öğrendik. Gizli bir gücü varmış. Böyle hayvan gibi deve dönüştü ve Anasını belledi bir tane düşmanın. Şimdi söylemeyeyim. Güzel bir gücü varmış. Bayağı bir güçlü gücü varmış işte. Onu öğrenmiş olduk burada. Bu ciltte. Ondan sonra diğer cilde göre hani çok duygusallık yoktu. Daha çok savaş vardı bu şey ciltte. Aksiyon vardı dediğim gibi işte. Bayağı güzeldi. Bayağı bir sardı. Okurken yine biliyorsunuz zevk alıyorum ben zaten One Piece okurken. Bu arada şöyle keşke şunları çıkartabileceğimiz bir yer olsa ya. Şöyle mesela bölümlerin bitişinde böyle bölümlerin başlangıcında şöyle şeyler oluyor. Çizimler oluyor böyle bak. Bakın. Mesela 485. bölüme geçerken şöyle bir çizim var mesela bakın. Şöyle çok güzel çizimler var. Bakın başka bir bulursam göstereyim size yine dur. Bir tane daha şöyle örnek vereyim size. Dur bu değil. Bunlar aralarda böyle mesela kısa kısa hikayeler de anlatıyorlar mesela şuralarda şöyle. Bunlar tekrardan hikayemize dahil olacaklar büyük ihtimal. Şöyle mesela şöyle şeyler de var. Bunlar burada kısa kısa hikayeler anlatıyor. Bunlar sonradan dahil olacaklar hikayeye herhalde diye düşünüyorum. Onun dışında işte o gösteren çizim vardı ya, onun gibi çizimler çok oluyor böyle. Benim onlar çok hoşuma gidiyor ya. Bir bulursam bir tane daha. Arıyorum ya şimdi bulamayacağım ha. Arıyoruz ya şimdi bulamayız. Arıyoruz ya bulamayız bakalım. Heh. Mesela şöyle bir tane daha göstereyim. Böyle çok güzel çok güzel çizimler var ya şunlar. Şunlar benim aşırı hoşuma gidiyor. Nasıl göstereyim size onu daha çok belirgin olsun. Şöyle çok güzel çizimler var. Hoşuma gidiyor. En sonda da mesela her manganın sonunda da şöyle çizim yarışması yapılıyor herhalde böyle ya da One Piece severlerinin şöyle fanların çizmiş olduğu çok, çok komik komik çizimler var veya güzel çizimler veya komik çizimler var işte arkasında şöyle. Usopp galerisi. Şöyle bir sürü çizimler var böyle. Arka arkaya birkaç bayağı bir sayfa oluyor şöyle uzunca. Böyle çoğu insan diyor ki şöyle diyor. Baştan. Çoğu insan şey diyor. One Piece serisi çok uzun diyorlar. Hani toplanmaz moplanmaz diyorlar. Ama bence böyle düşünüp de toplanmamız saçma. Bana kalırsa toplayın derim. Ne kadar çok talip olursa bence çıkma oranı da o kadar artar. Buradan da gerekli şeylere sesleniyorum. Lütfen seri seri basın ki insanlardaki bu düşünce yapısını da kırın. Ve insanlar şu seriyi okumaya başlasınlar yani. Şu seri sırf bu düşünceden dolayı okunmuyor. Üzülüyorum yani. Buradan da herkese tavsiye ediyorum. Ben şimdi biraz bilgisayarda falan takılacağım. İkincisi bitti. Üçüncüyü bugün okur muyum bilmiyorum. Okumazsam yarın okurum. Sabah. Ama okursam da gece geç saatlerde okurum. Bakalım. Maraton devam ediyor işte. Her neyse yarın zaten pazartesi, yarın bu videoyu yetiştirmem lazım. Yetiştirebileceğim mi bakalım. Sabah da okurum belki. Ondan sonra işte yapabilsem tak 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 editlerim, çakarım size. Güzel bir şekilde izleriz hep beraber. Hadi kapatıyorum şimdi, biraz ben bilgisayarda takılacağım. Evet, maratona kaldığımız yerden devam ediyoruz. Saatlerimiz 8.30, 8.40'ı gösteriyor. Şu an 43. cilde geçtik. Yanımda şöyle çayım da var görmüş olduğunuz gibi sıcak sıcak.
43'e geçtik geçmesine de bir yandan beni şöyle bir düşünce sarmaya başladı. Ulan diyorum keşke maraton yapmasam benim. Şimdi yaptık yaptık böyle tükettik, seriyi bitirdik, şimdi 44'ü de bitireceğiz yani. Ne yapacağız ondan sonra? One Piece'in yine 45. cildini bekleyeceğiz 10 saat. 10 gün yani. 10 gün, 20 gün, bir ay. Bilmiyorum artık ne kadar da bir çıkıyor bilmiyorum da. Onu bekleyeceğiz şimdi yani. Yanlış yaptık. Ama olsun, artık bu işe baş koyduk, yapmamız lazım. Yerde bırakmak olmaz. Bir kahramanın efsanesiyle başlıyoruz. Şöyle size de göstereyim. İlk sayfa açınca şöyle bizi Luffy, atarlı Luffy karşılıyor. Şöyle görmüş olduğunuz gibi. Yakıcı yıkıcı Luffy. Nasıl göstereyim şöyle? Göstereyim, gözüküyor işte. Ön kamerayla şu an çektiğim için yani şey biraz kötü. Kalitesi kötü olabilir bu şu anki şeylerin. Işık da az çünkü. Arkada ring light'ım var ama takmaya kurmaya üşendim şimdi. Çünkü ışık, şey okuyacağız ya. Her neyse şöyle bakın işte. O size söylediğim resimlerden bir tane daha karşıma çıktı. Devleşen Nami. Şu anki 410. bölümün ismi Devleşen Nami. Şöyle görmüş olduğunuz gibi. Abi şu çizimler çok güzel ama şu şekilde yapıldığı için biraz üzülüyorum yani. Şu sayfa şöyle olduğu için mesela fotoğrafın güzelliği belli olmuyor. Bunu tam bir yere böyle adam akıllı bassalarmış çok güzel olmuş bunlar ya. Acaba bu çizimlerin hani renklendirilmiş ve kalitesi yüksek olan halinde var mı bir sayfalarda bilmiyorum. Keşke olsa da o da indirsek yani. Çok güzel resimler var çünkü. Her neyse ben geçiyorum. 43. cildimizde bitirmiş bulunmaktayız. Ve maratonun bitmesine sadece son bir cilt kaldı. Onu da gece belki ilerleyen saatlerde bitirmiş. Şu an saat 9.30 ya da yarına kalır, sabaha kalır. Bilmiyorum, bakacağız. Maceramız yine kaldığımız yerden devam etti. Enies Lobby adasında yine olanlar oluyor. Savaşımız devam ediyor. Şu kapakta görmüş olduğunuz gibi tüm tayfa şu an. Bir dakika. Şu kapakta görmüş olduğunuz gibi tüm tayfanın resmi var. Tüm tayfanın ilk defa bir arada olduğu resim bu. Bu ciltte. Harbi tayfa gibi tayfa diyorum size. Başka bir şey demiyorum. Ah, Sogeking be. Ne efsane çıkış yaptın orada sen be. Üf diyorum ya. Efsane bir bölümdü. Tam her şey bitiyor dedik. Tam amacımıza ulaşamıyoruz dedik. Tam umutlar tükendi dedik.
Tak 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 tak. Keskin nişancı Sogeking çıktı ortaya. Efsane bir sahne yaşandı son bölümlerinde. Son 5-6 sayfasında efsane şeyler oldu. 44. ciltte bakalım neler olacak. O bittikten sonra aslında ne olacak ben onu merak ediyorum yani. Onu bitireceğiz, ne yapacağız? Mal gibi bekleyeceğiz yani. 45'in çıkmasını. Öf, seri tükettik bu cildi, bilmiyorum ne yapacağız. 45, 44'e bitiririz, ondan sonra şeye geçeriz. Ya Hellsing'e geçerim 10 cilt ya da Tokyo Ghoul R serisine geçerim. Bilmiyorum, ikisinden birisini seçeceğim. Bakalım ne yapacağız. Onda karar veririz ama şimdi maratonumuz devam ediyor kaldığımız yerden. Efsane ötesi bir şey. Şu an çok güzel gidiyor. Saatlerimiz gece 1'i gösteriyor. 1'i 10 geçiyor. Ve ben 44. cildi okuyacağım. <clears throat> İnşallah okurken uyuyakalmam. Gözlerim de yanmaz. Son cildimizi, yani bugünün ve serinin son cildini okuyalım. Yani son cildi değil tabii, Türkiye'deki son cildini okuyacağız. Türkçe çevrilmiş olan son cildi. Ondan sonra 45'in yolunu gözleyeceğiz. Bence çok yanlış yaptım ben böyle yaparak. Yavaş yavaş okuyacaktım. Her zaman bir köşede One Piece'in bir tane daha cildi olduğunu bilecektim. Kafamda öyle bilerek takılacaktım ve rahat olacaktım. Ama şimdi bekleyerek bekleyerek zaman geçireceğiz. Yapacak bir şey yok. <clears throat> Şimdi 44. cildi okuyacağım ama ondan öncesinde size bunun arkasını okuyayım. Bu seferkini öyle yapalım. Gözler möz derece gitti. Yandı mandı saç baş zaten dağıldı. Her neyse. Şimdi size bunun arkasını okuyorum. Robin'e kavuşan ve kaçış yolunu arayan Hasır Şapka tayfası Buster Call sebebiyle çok zor duruma düşmüştür. Dahası Luffy ve Lucci arasındaki ölümcül dövüş nasıl sonuçlanacaktır? Tansiyonun yükseldiği CP9 bölümü nihayet bitiyor. Tek parçalık gizli hazine One Piece hakkında bir okyanus macerası. 44. cilt. Ben şimdi izleme diyorum. <laughs> Okumaya geçiyorum. Siz de maraton izlemeye devam edin. Haydi bakalım. Size şimdi Buster Call 420. bölüm. Size şöyle ilk iki sayfayı okuyayım mı? Şöyle şu sayfayı okuyayım size. Sonra ben hızlandırayım burayı. Şöyle size sayfayı göstereyim.
Bir daha gösteriyorum. Puh, amına kodum göstermiyor tam, neyse. Bu sayfayı okuyorum sonra şey yapacağız. Ben hızlandıracağım burayı. Bir saniye. Gözükmüyor tam. Niye gözükmüyor? Işık yok çünkü. Işık şurada. O yüzden ne yapıyoruz? Ring light'ımı açıyorum arkadan. Arkadan ring light'ı açınca şöyle hop tak tak tak. Şu ışığı açınca şöyle açıp rahat rahat okuyabiliyorum. Evet, şimdi okuyoruz. 1 numara, 3 numara, 4 numara. Bunlar değil. 5 numara. Neyse okumayayım size ya. <laughs> Kendimi tuhaf hissettim gençler. Okumuyorum. Saat gece 1 bile. Şimdi ben bağırırım bağırırım. Ben ses tonunun ayarı yok. Boş verin. Çok ısrar edersiniz yorumlarda. Belki size bir 2-3 bölüm böyle okurum. Öyle video tarafı sırf öyle okuma amaçlı. Neyse ben burayı hızlandırıyorum direkt. Boş verin şimdi beni okumamı falan. Ve 44. cildin de sonuna geldik. Sonunda bitirdik artık. Muradımıza erdik. Ciltte sonunda CP9 çakallarını, şerefsizlerini hepsini bitirdiler. İşleri bitti. Özellikle başlarındaki Lucci Gavat'ı lafı çok güzel bir şekilde halletti. Bu gece rahat uyuyacağım o yüzden. O salağın aptalın sonunu gördüm ya, artık rahat rahat uyuyabilirim yani. Kurtuldular. Enies Lobby adasının yerle bir edildi zaten. Ve Luffy ve ekibi dünya hükümetinin o donanmaların içinden bir şekilde kurtuldular. 10 numara bir şekilde kurtuldular. Ve Going Merry, bunların gemileri var biliyorsunuz zaten. Okuyanlar bilir. Going Merry gemisi daha fazla dayanamadı ve artık ortadan ikiye bölündü ve Luffy ve tayfasını taşıyamayacağı için veda etti. Hüzünlü bir şekilde ayrıldılar ve 44. ciltte bu şekilde sona erdi. <clears throat> 45, 46, 47, 48, 49, 50'de artık bizim tayfanın işi gerçekten zor. Çünkü bunlara dünya hükümeti artık kafaya koydu ve listede bence bunları ilk sıraya yerleştirmiş olabilirler çünkü Buster Call'dan sağ çıktılar. Onun üstüne donanmaların içinden sağ çıktılar, kurtuldular. Ve onun üstüne çok önemli bir birliği yok ettiler. Ve bu yüzden onların gözünde Luffy ve tayfasının tehlikesi oldukça arttı. Bundan dolayı da <sighs> Allah yoruldum ya. Saat 2.30-3 falan hala şey okuyoruz. Vallahi yoruldum.
Bir daha böyle bir şey uzun bir süre yapmam herhalde, bilmiyorum. Yaparsın da günlere ayırarak yaparım. Her neyse işte güzeldi. Bütün günüm böyle geçti. Bence rüyamda da ben bugün böyle bir şey göreceğim gibime geliyor. One Piece'le ilgili bir şey göreceğiz kesin. Bakalım ne olacak hiç bilmiyorum. Her neyse kardeşlerim, çok da bağırmıyorum şimdi, gece biliyorsunuz. Bir videomuzun daha sonuna geldik. Umarım maraton videomuzu beğenmişsinizdir. Bir gün içinde 4 tane cilt bitirdik. Güzel bir maraton oldu benim için. Ben bayağı bir okurken zevk aldım. Hoşuma gitti yani. Ama yorulduk, bir yandan da yorucuydu. Hepsi 1,5 saatten saysam, çünkü ben okurken falan resimleri çok inceliyorum. 1,5 saatten saysak 4, 5, 6, 7, 8 saat falan manga okuduk. Düşünün yani. Bugünümüzün neredeyse çoğu böyle geçti. Siz de bu tarz videolar daha çok gelmesini istiyorsanız yorumlarda belirtin. Takip edin, abone olun, yorum atın. Bir şeyler yazın işte, beğenin. Ve kendinize iyi bakın diyorum. Ben uykuya geçiyorum.